Yenge çok mutlu oldum da ben birinin hakkını gasp etmeyeyim. Ya babaannem gitmek isterse?
Yok yok, babaannemin yarın başka bir programı varmış.
Ne programı varmış?
Türbe gezecekmiş galiba.
Babam çıksın diyedir.
Yok. Mevlüt falan da okutacakmış. Arkadaşlarına arayıp taziyem var dedi zaten, anlamadım.
Allah Allah, kim öldü ki?
Hadi anneciğim sabah erken kalkacağız yatağa.
Normalde 11'de kalkıyorduk zaten.
Attırma benim tepemi de.
Ya tamam ya. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler güzelim. Yenge, kim öldü?
Babaannenin doğmamış torunu öldü.
Ha. Ben duymadım, bilmiyorum. Var mı bir şey, ben yatıyorum.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ah çakır gözlü.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti gaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Anne.
Babacığım.
Efulim.
Babacığım seni çok özledim.
Ben de seni kızım. Ben de seni çok özledim.
Ben şu an konuşamayacağım. Çok özür dilerim.
Baba bakma sana ona. Kız sonuçta.
Aferin benim erkek oğluma.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
Eşkıya, nasıl gidiyor konfeksiyon işleri?
Allah baba sen yokken çok kötü gidiyor be. Yeni bir racon bulamadık.
Bak terbiye size ya.
Versene şunu.
Geçti mi dalgalar Efulim?
Geçti babacığım. Özür dilerim. Ama ne bileyim yani... Daha önce hiç sana sarılmadan seninle konuşmamıştım.
E çıkınca konuşalım bundan sonra biz telefonda uzun uzun, ha?
Olur.
Şş, bana bak. Hızır Bank da battı. Ne yapacağız?
Hızır Bank'ın bana verdikleri daha çok uzun zaman yeter.
Ha daha uzun uzun kalayım yani.
Ya baba ya.
Ömer.
Efendim baba.
Oku da baban gibi.
Tamam ya anladım. Ya baba günde zaten 40 defa nasihat dinliyorum. Sen yapma bari ya.
Dinleyeceksin tabii lan. Var mı bir şeye ihtiyacın?
Var.
E söyle oğlum, İlyas amcan halletsin.
Sana ihtiyacım var baba. Halledebilecek mi?
Oğlum siz bacı kardeş beni verem etmeye mi geldiniz lan bugün? Ver anana telefonu. Biraz moralimiz bozulsun da havamız dağılsın.
Aşk olsun. Ben ne zaman senin moralini bozdum?
Vallahi Meryem şimdi tam zamanı bak ha. Bana bak, bunlar çalışıp mı gelmişler bugün buraya?
Sen en son cezaevine girdiğinde bebektiler. Ağızları var, dilleri yoktu.
Allah onları esirgesin.
İyi misin?
İyiyim. Burada her şey aynı. Asıl sen iyi misin?
Aklın kalmasın. Ama sen çıkarsan daha iyi olur.
Beni sevmekten usanmadın ya. Sen de müebbet almış gibisin be kızım.
Müebbet idama da çevrilse sesimi çıkarmam.
Ben de senin için kurşuna dizilirim de. Bilirsin, darlanmaya gelemem.
Dinleyenler de muhabbetleri buysa diyecekler. İdam, kurşun, ölüm.
Dinleyenler sevmek öğrensin Meryem'im be. Hı, boş ver.
Ben Alparslan'ı vereyim.
Ne haber yeğenim?
İyi amcacığım, sen nasılsın?
İyi. Nasıl durumlar?
İyi. Gündüzleri fidanlıktayım. Akşam da duruma göre bakıyorum.
Fidanlıktan durum nasıl?
Durgun. Bir ses yok.
Söyle o zaman seslerini çıkarsınlar. Oraya çok yatırım yaptık da.
Uğraşıyorum amca. Uğraşıyorum ama herkes elimizden geleni yapıyoruz diyor.
Ellerinden gelenin fazlasını yapsınlar yeğenim.
Bilmediğimiz bir sıkıntı mı var?
Burası mapus. Burada sıkıntı bitmez. Ama sıkıntılardan kurtulamazsan seni burada bitirirler. Anladın?
Anladım amca.
Anladıklarını anlamayanlara anlat ki buraya düşmesinler.
Anlatacağım.
Amcan nasıl? O nerede?
Bu dünkü toplantının neticesinde senin söylediğin iki sıkıntıyı tespit etmiş. Bugün çözecekmiş.
Gelip bana danışaydı iyiydi ama madem kendi halledecekmiş, halletsin bakalım.
Eyvallah amca.
Babaannen nasıl? Topladım herkese.
Toplamaz mı? Nasıl bu kadar güçlü duruyor hayret ediyorum.
Kızım onun görmediği şey mi kaldı? Antrenmanlı kadıncağız. Benim yerimi ellerinden öp.
Öperim.
Söyle dua etsin benim için.
Gitti gitti. Dua etmeye de gitti.
Türbe ziyaretleri başladı mı?
Başladı. Da anlayamadık. Bir taziye mi varmış neymiş? Mevlüt okutacakmış.
Ne oldu hayırdır? Biri mi rahmetli oldu?
Yok ki kimsenin rahmetli olduğu falan yok. O öyle mevlüt diye duyunca öyle zannetmiş.
Benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Bugüne kadar ne sen benden bir şey saklayabildin ne ben senden.
Doğru söze ne denir? Hadi. Allah'a emanet olun.
Sen de.
Gidiyorum elveda, ah bu can yoluna feda. Gel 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 ama kavuşmadık yar olmaz, ah kavuştur bari hüda. Aile bir tanem aile, aile bir tanem.
İstanbul'da kanlı gün. Sabah saatlerinde gerçekleşen iki kanlı saldırı nedeniyle İstanbul bugün adeta mahşer gününe uyandı. Murat Çelik'in Levent'teki holding binasına bombalı saldırı düzenlendi.
Murat.
Saldırıda Murat Çelik'le birlikte 5 koruması yaşamını yitirdi. Bu saldırıdan kısa bir süre önce ise iş adamı Kemal Özcan, Maslak'ta bir döner kavşakta motosikletli saldırganlar
Kemal.
Hızır'ım, sen ne diyorsun bu işe?
tarafından çapraz ateşe tutuldu. 60 yaşındaki Kemal Özcan ve koruması
Gençler bizden hızlı çıktı diyorum Şahin Ağa.
Sabah saatlerinde evinden çıkan iş adamı Çelik her zaman yaptığı gibi
Anlamadım.
İlyas diyorum.
binasına gidiyordu. Binanın önüne geldiğinde
Diyorsun.
Diyorum.
Ben de bunun üzerine bir şey diyemiyorum.
Ben helal olsun diyorum.
Ben de hayırlısı olsun diyorum.
Murat Çelik'le birlikte en az 5 kişi yaşamını yitirdi. Emniyet güçleri olayla ilgili çok yönlü araştırma başlattı.
Müdür bey çağırıyor Hızır Reis.
Bombalı saldırının arkasında
Ben de şimdi hayır olsun diyorum.
Hızır Reis.
Saldırgan
Hızır Çakırbeyli geldi efendim.
Gelsin. Hızır Bey, az önce cezaevi savcımız aradı. Kurul kararıyla yeni bir talimat gelmiş.
Hayır olsun.
Bir sıkıntı yok. Şehirde bazı hadiseler oldu. Talimat yukarıdan geldi. Sizi başka bir koğuşa almamız emredildi.
Şahin Ağa'dan bana ne zarar gelebilir ki müdür bey?
Emir böyle.
Savcı beyle görüşebiliyor muyuz?
Çıktılar. Ama talebinizi iletirim ben.
Madem emir böyle, gidip eşyalarımızı toplayalım.
Eşyalarınız şu anda toplanıyor. Diğer koğuşa götürülmek üzere.
Çok zamanlar çektim kahrı zindanı, bize mesken oldu mahpusunda mı? Firar etmeyle buldum amanı. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Firar etmeyle buldum amanı.
Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci yolu. 500 atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. 500 atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.